Hasan.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alp. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Skywars oynuyoruz.
Hele.
Yanımda abim var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Neredesin?
Ben, sen hangi renksin?
Ben mi? Ana skini çok kötü. E, hangi renksin? Ben blue'yum.
Ömer yok.
Blue yok.
Buli
O
Ömer yok.
Buli.
renk misin?
Evet.
Red'im.
Anne bana kızacak.
Buli.
Suya mı tutturuyoruz?
Hasan.
Anne bana kızacak.
Ha onu kız biraz.
Hop arkadaşlar hemen bakalım. Cillop gibi. Sana ne çıktı?
Ya ya da beni dövüyor abi.
Vedat. What?
Ya da beni dövüyor.
Anne söyle.
Aa, benim koltuğuma oturamazsın.
Arkadaşlar hemen şuradan bir e, hemen
Benim koltuğuma oturamazsın. Ya benim koltuğuma oturamazsın.
hemen şöyle gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar.
Benim koltuğuma oturamazsın.
Arkadaşlar Skywars çekiyoruz.
Ya da benim koltuğuma oturamazsın.
Yanımda abim var dediğim üzere.
Benim koltuğuma oturamazsın işte. Ya benim koltuğuma oturamazsın.
Abi seni keseyim mi?
Ya benim koltuğuma oturamazsın.
Hayır.
Çit çit çit.
Oturamazsın benim koltuğuma.
Yumurta da var. Çit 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 çit.
Abi.
Ya keşke
Gel sen benim yanıma.
Yeah.
sonsuza gitseydim.
He?
Keşke sonsuzluğun olduğu yere gitseydim.
Abi sen yine gel şimdi. Hala kasılmaya devam ediyoruz. Üç el yapacağız.
Ne yapıyorsun?
Yani şu an devam ediyor.
Hasan.
Ha?
Televizyonu kapat ne olur.
Hemen cillop gibi.
Bak telefondan konuşuyorum.
Hasan kime diyor?
Neredesin lan? Hangi renksin?
Alo.
Ha?
Hangi renksin?
Duymuyorum Fevziye yengemden. Sen ne yapıyorsun? İyiyim Allah'a şükür.
Git lan.
He, Murat Gil'deyim he. Kürşat'tayım. Erdal sana bir şey diyeyim mi? Bak sen abi cumartesi, pazar günü bize geç de. Ee, o mutfağın camı kırıldı.
Ana bir sürü tavuk doğdu la. Çi çi çi.
Kırıldı bilmiyorum, çatlamıştı, devrildi.
Ana.
Yarısı düştü he.
Öldüm arkadaşlar.
Onu ev Erol şey yaptı.
Neyse ben bir el aldım.
Kartonla öyle bantladı ama yavrum o camı bir taktır bana.
Eşyaların hepsi gitti. Ne yiyeceğiz? Ne po giyeceğiz?
Ama unutma bak.
Ee, başka bir yere geçeceğim.
Neyse hadi.
Kurban olurum sana ha.
Arkadaşlar biz başka map yükleyip gelelim mi yoksa?
Ya devam edelim.
Ha?
Ha?
Devam edelim.
Ana düştüm lan.
Nasıl yok?
Sen hangi renge gidiyorsun?
Ben mi şu an kırmızı?
Ha bugün pazar değil mi?
Ya da neyse yeşile gideceğim.
He, ben unuttum. Ha. Bir, bir de haftaya da olur yani.
Yeşile gidemezsin.
Bir hafta idare ederiz
Yeşile ben gittim işte.
Hayır yeşile ilk ben gittim.
herhalde. Ha.
Ha, al.
Ama bunun içerisinde o eşyalara bak.
Ya yağarsa açılır düşer ora. Ha tamam. İyi, iyi misin? Sen evdesin bugün değil mi? Ha iyi. Gülcan nasıl?
İyi hayırlı olsun, bizi yemeğe götürsün.
Şunu al bana yeter.
Ha iyi.
Şey etmesin, işe girdi.
İyi tamam ya. Bak yengem ne diyor.
Git lan.
İş, Erdal işe girdi dedi yemeğe götürür.
Git.
Başımdan gözümden değil.
Tamam tamam. Sen hep gel.
Ne zaman istiyorsa haber ver.
Allah izin ederse.
Oha lan bura nere? Ne biçim çıktın lan?
Ha yenge. Al.
Ne biçim çıktın oğlum?
Lan orada kızım bir duymuyoruz biz ya.
Canım.
Arkadaşlar hemen.
Merhaba, nasılsın?
Bu nasıl kısılıyor kızım? Bunlar kısamıyor.
Tamam anam kurban, annen gelsin.
Kestim.
Hayır ölmedim.
Ha,
Lan Hasan.
Kesmedim mi?
annen gelsin beraber gideriz.
Oradan şuraya geç.
Abi gelmem için.
Lanet olsun adamım. Çok az kaldı.
Alp bitti.
iki üç soru kaldı.
Üç el, Alp üç el yapıyorduk.
E kurban olun, can neydi?
İki ben yanında bir sen toplam üç. Bu
Şuraya oturun ikiniz
Tamam.
baş, başka bir server.
yan yana. Alp. Alp şu sırtını şuraya yaslama.
Arkadaşlar başka server yükleyip geliyoruz.
Geç şuraya. Sen.
E o açılır.
Evet. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hangi renksin?
İçeri girerler.
Yani olur, her şey
Ben bilmiyorum, dur lan geliyorum.
Her şey millet acından
olur.
Bekle.
ölüyor.
Ne kadar ne olursa olsun.
Ben şuyum. Ben buyum. Ben buyum abi.
Ana dedim birer çividen başka buna bir
Ne?
Ben buyum.
şey tutmaz.
Bir dur bir. Ee, ben de buyum.
Bir de birer vidalar onları.
Bunda da tutturmaya çalışırsak var ya.
Mutfağın camını da
Arkadaşlar farklı bir map
Aynen ha.
vidalarken
yaptık.
Çatlağı değil mi?
Tutturmaya çalışıyorsun vallahi.
o zaten şeyde havalandırma da orada var ya.
Ha.
Onu çatlattı.
Hadi bismillah.
Biraz sonra öbürünü bir sıkayım derken
Abi tam kenarına düştüm.
Ben de.
cam düştü.
Arkadaşlar hemen şöyle gidiyoruz. Yine mi öldüm lan?
E şimdi arabası olsa gider o avluya.
Yok o benmiş. Atladın.
Ben daha oraya gidemedim bile.
Araba yok. Yürüyerek de aşağıya inemiyor. Tak caminin orada.
Hı.
Abi ölüyorum.
Camcı daha da aşağı.
Babaanne Az
E ben üşendim.
Öldün mü?
kaldı babam.
Abi başlama
Cumartesi günü dedim.
Az kaldı.
lütfen. Abi başlama.
Ben şimdi tatlı yapacağım sana.
Ha.
Bak ben biliyorum.
Abi
Ne?
Ya babam.
başlama.
Evet.
Abi bu şey vermiyor ki.
Çıkmıyor elim.
Şey itemi vermiyor bu.
Elin orada
Blok vermiyor
Başla.
kaldı, elin orada kaldı.
bu.
Ne?
Çıkar, bak burası.
Skyblock
Çıkar çıkar
Ha.
şeyi var bunda da.
çıkar.
İşte öyle kasılacağım.
Bak.
Yapamayız ki. Atladığımız yer yün lavı koyar koymaz.
Bitmedi.
Bitmedi, ben sana vereceğim.
Sen otur. Bitti mi sen haber vereceğim.
Abi ya yapamıyorum. Başka bir şey, başkasına deneyeceğim çölde.
Sen otur.
Ay.
Belki çölde yarar.
İkimiz de öyle üşendik.
Sen bak yalancı blok verdi değil mi?
Evet dedim ya, boş
Vallahi vermedi.
Sen buzu mu, buz mu oldun?
boşuna olursa bir hafta idare eder de yağmur yağış yağarsa içeri
Hayır.
İçeri
Bir
dolar dedim.
dolar bir de yine fırtına olursa yırtar kartı.
buzu deneyeyim bakayım.
Yırtar kağıdı, karton kağıdı değil de düşürür yani, düşürür ha.
Şey vermediyse nasıl ilerleyeceğiz?
Blok verdi.
Bir pazar günü onu taktır dedim.
Neyle?
Söylemem onu da kendim bul.
Abi başlama lütfen.
Anahtarı bir tek onda var.
Ya abi başlama lütfen.
Bende yok.
Ama sen ne kadar beceriksizsin.
Diyor ver ona vereyim mi dedim.
Orada senin hareket etmen gerekmiyor ki.
Gerek yok dedi. Evde abla varsa bana gerek yok dedi.
O seni kendiliğinden zaten düşürtüyor.
Tamam ne bir şey
Yemin et.
Ee,
Ana.
olur olmaz insan hali dedi.
yani ben de öyle oldu, seni bilmem.
Başlama abi.
Gelirsen evde olur.
Yani ha.
Zaten or orta yok. Şimdi boş bir ada var.
Hayır orta var, yalan söylüyorsun.
Bağırmayın ama bağırmadan oynayın.
Abi başla, başlama ya.
Bağırmadan oynayın.
Göreceksin, heke atacağım.
Tek açmak yasak.
Bu ne bir kadar beceriksizim.
Sen ne biçim map şey dünya seçtin?
Baban evde mi? Ben, şey, Hasan?
He? Aha.
Baban evde mi?
Evet.
Hemen şuradan arkadaşlar.
Anam neydir?
Evi temizliyor.
Anam nasıl iş yapıyor baban evdeyse?
Neyse.
Neyse.
Akşam baktım ki bağırıyor.
Ya lanet olsun.
Ne?
Yarın bu görmeyeceğim buralar.
Oo.
Halı malı hep toplanmış, yatakların üstü açık.
Hı.
E neyden verdik şey etmeyeyim. Mutfağın alttan üstten etti, dolabı molabı.
Hı.
E bu mutfağın şeyi, perdesi yok.
Abi bismillah.
Mutfağın töküntüsü o da akıyor zaten.
Ya geç ya bana ne ya?
Ne?
Bana ne abi, ortadasın, kasılıyorsun, görüyorum abi, kör değilim.
Kızı yardım ediyor mu anaya?
Tamam ben kasılmıyor mu dedim sana?
Yok canım, kız anam anca dersin ya.
Ya.
Ha.
Ondan kimse bir şey beklemiyor ki onun imtihanı var.
Aga beynime tüküreyim.
Ha.
Ama şimdi ben o kadar malım ki kendi, kendi kendime düşerim kesin.
Ana.
Hı.
Onlar çok yorulur Serpil.
Evet.
Sen nasıl geldin oraya ya?
Uşaklar çok tökürler.
Üç tane çocuk ya.
Hayır, arkanda zombi var.
Ha?
Abi arkanda creeper geliyor.
Hı hı.
Bir de
Yalanını
Sen ne etsin?
Murat
tüküreyim seni.
Sen tökeyim.
etmirem ama yine olur da.
Evet.
Ya tutturamıyorum ya.
Yemeğini pişirir getirir ama
Evet.
Bir şey deneyeceğim bir dakika.
şey etmirem Allah'tan sonra.
Bir mecburiyet var işte. Şey, o yemek pişecek, öyle gelecek.
Mecburiyet. Öyle yetişecek o yemek.
Evet.
Atladım.
Akşamına bir şey yemeğimiz yoktu mesela.
Ben ortaya koşuyorum aga.
Anne ne yapak bak, kendi olsa bir ekmek yer oturur.
Bir yer oturur, evet.
Yaşlı karıyım ben.
Gelme lan ortaya.
Evet. Bir çorba içecek.
Çorbasız karnım doymuyor.
Çorba içeceğine git anam öyle derdi rahmetli.
Git.
Ondan sonra kız dedim hiçbir şey etme.
Git lan.
Orada buranımız var dedim.
Yani.
Git.
Ondan sonra bir kıyma vardı orada. Kavrulmuş, ona da iki tane yumurta kırarım.
Bismillah.
Ne olacak, biz biz idare ederim.
Git. Hayır.
Baktım hoşuna gitti.
Direkt ortaya atlamak yasak, sen ortaya atladın direkt.
E herhalde kızım ne olacak?
Yorulmuş, yorulmuş.
Ben kazandım oğlum.
Ya bana ne ya?
Ben kazandım.
Kışır olmuş ayağı ayağı.
Ay buradan atlarsan seni döverim.
Merdivenden inir çıkır, duvarı silir bir daha inir.
Abi git şuradan.
Eskiden öyle derdi, ben yine sıkıldım.
Tamam ama en baştan kasılalım.
Verirdim, merdiven tuturdu.
Ya tabii ki.
Şimdi hiçbir şey demiyorum.
Bu server'ı seçtim. Bakalım burada yapabilecek miyim? Burada yaparsam buradan devam edeceğim.
Elini yüzüne atıp da seyretmesine bak.
Mal, ben şu an neredeyim bilmiyorsun.
Elini yüzüne atıp da seyretmesine bak.
Ana.
Zeynep.
Git. Git.
Mal.
Babaannesi de onun için ter tökürdü.
Zeynep.
Kesme lan ezik.
Anne.
Çıt.
Yok. Yemek yapıp geliyorum ben. Tamam mı? Yavaş ol biraz.
Uç.
Abi ya bırak.
Uçacaktın.
He?
Yedin mi babaanne?
Yendim, üç sıfır bitti.
Hayır. Öldüren kazanır.
Çıktım ki oyundan.
Neyse öbür ele atmayalım. Zaten dokuz dakika olmuş. Ama biz video dışında atalım.
Ne yok? Pis gibi mi?
Tamam.
Tamam.
Bay bay.
He.